Türkiye genelinde bir günlük iş bırakan eğitimden sağlığa kadar birçok iş kolundaki kamu çalışanı iki bin yirmi beş yılı için ilk altı ayda on bir nokta elli dörtlük zam oranını protesto etti. Erdemli Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan sendika temsilcileri ve emekliler ellerinde pankartlar ve sloganlar atarak yapılan zam oranını protesto ettiler. Türbe Caddesi'ndeki alanı yaklaşık on beş dakikalığına trafiğe kapatmasının ardından Birleşik Kamu İş Konfederasyonu Başkanı Erdemli Temsilcisi Hacı Boz, Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu Erdemli Temsilcisi Aziz Akyiğit, Hürriyetçi Sendikalar Konfederasyonu Erdemli Temsilcisi Zafer Uçkaç tarafından basın bildirisi okundu.
Geçinemiyoruz. Burada bulunuş nedenimiz budur. Çok saygıdeğer Erdemli kamuoyu, Erdemli halkı. Kamu emekçileri olarak toplumun diğer kesimleri gibi yıllardır artan enflasyon, hayat pahalılığı, düşük ücret zamları karşısında yoksullaşmaya mahkum ediliyoruz. Her geçen gün etkisini arttıran ekonomik kriz milyonların yaşamını daha da zorlaştırıyor. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon rakamları gerçeğin birazını bile yansıtmazken maaşlarımız mum gibi eriyor, ülke olarak hızla yoksulluğa sürükleniyoruz. Artık yeter. Emekçisi, emeklisi, çalışanı, çalışmayanı, bütün halk geçinemiyoruz.
Tüm emekçiler ve emeklilerimiz için insanca yaşanılabilir bir ücret ve adil bir gelir dağılımı istiyoruz. Eşit işe eşit ücret istiyoruz. Asgari ücretin insan onuruna yaraşır bir ücret düzeyine çıkarılmasını talep ediyoruz. Ve asgari ücretin işçi sendikaları ve konfederasyonların söz sahibi olduğu bir komisyon tarafından belirlenmesini istiyoruz. Üretimde cinsiyet eşitliğinin sağlanmasını istiyoruz. Halkın sırtına yüklenen adaletsiz vergiler emekçinin alın terine yapılan açık bir gasp haline gelmiştir. Vergi adaleti sağlanmalı, az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmalıdır. Ücretli çalışanların vergi dilimi yüzde ona düşürülmesi ve sabitlenmesini istiyoruz. Yandaş sendikaların dilenci gibi refah payı talebine karşı gerçek bir toplu sözleşme mülakatı sağlanmalı. Alacağımız her zam taban aylığımıza ve Lehimize yansıtmasını istiyoruz.
Artık sessiz kalma zamanı değildir. Bugün üretimden gelen gücümüzü kullanarak bir günlük iş bırakma eylemini gerçekleştiriyoruz. Bu yalnızca kamu emekçilerinin değil, toplumun her kesiminin haklı mücadelesidir. Bu bir hak mücadelesidir, hukuk mücadelesidir. Bu mücadele insanca bir yaşam, adil bir gelir dağılımı ve halkın refahını önceleyen bir düzen içindir.
Hak, hukuk, adalet!
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Birleşik Kamu İş, KESK ve Hürsen Konfederasyonları olarak emeğimizin ve onurumuzun hiçe sayılmasına asla izin vermeyeceğimizi bir kere daha ifade ediyoruz ve buradan güçlü bir şekilde haykırıyoruz. Emeğimizi de onurumuzu da hiç kimseye ezdirmeyeceğiz.
Hükümetten hesabı emekliler soracak.
Hükümetten hesabı emekliler soracak. Hükümetten hesabı emekliler soracak. Şimdi hep birlikte sesimizi yükseltelim. Bu burada bitmeyecektir, bitemez. Taleplerimizin dikkate alınmaması durumunda tüm emekçiler ile genel grevin örgütlenme ve hazırlık süreçlerinde etkili olacağımızı tüm kamuoyuna buradan ilan ediyoruz.
Ayrıca protestoya katılan Erdemli Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Ahmet Dursen Şahin yapılan zammı protesto etmek için toplanan kalabalığa destek vererek açıklamalarda bulundu.
Başkanım, kısa bir cümle alayım sen.
Ne düşündüğümüz şuradaki insanların halinden belli. Bir kanayan yara. Biz her daim her zaman emeğin en yüce değer olduğunu haykırıyoruz. Ama bu emeğin de bir değer görmesini, görmesini diliyoruz. Emekçi kardeşlerimizin bu serzenişini saygıyla kabul ediyoruz. Bizler de yanındayız.
Kazanacağız!
Birleşe, birleşe kazanacağız! Birleşe, birleşe kazanacağız!
Evet,
Hükümet zamını avaşına çal!